Abdullah İbni Ömer, yine bu Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anhuma, çitinin duvarını çamurla sıvıyormuş. İçerisi görünmesin diye, Allahu alem. İçerisi görünmesin diye. Peygamber Efendimiz oradan geçerken selam vermiş. Ne yapıyorsun ya Abdullah? İşte bir çit var, onun içi görünmesin diye böyle çamurla sıvıyorum. Demiş ki el emru eyseru min zalike. Yani memnun kalmamış Efendimiz. Onun yaptığı işten memnun kalmamış. Bunu yapacağına efendim ilimle meşgul olsan, efendim dini yaymakla meşgul olsan, efendim bir gün gelir efendim kıyamet kopuverir, başına geliverir, ölüverirsin efendim. Ne diye bununla uğraşıyorsun gibi onu bile çok görmüş. Birisi şöyle mescit tabii ne kadar? Kumluk. Hurma direklerini dikmişler, üstüne hurma dallarını çatmışlar, gölgelik olsun diye, sıcak böyle güneş vurmasın diye. Şimdiki mescit gibi de değil, öyle bir yer. Gölgelik, kumluk bir yer. Otururken şöyle bir bakmış, o mescidin ötesinde bir yüksek bina görmüş. Bu bina kimin? Demişler ki filancanın. O şahıs biraz sonra gelmiş, selam vermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Efendimiz selamını almamış. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de emrediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minha evrudduha. Yani selam verilince cevap vermek lazım. Ama Efendimiz onu öğretmek için ve kendisi peygamber olduğundan ve Allah'ın efendim ilhamıyla, vahyiyle hareket etmiş olduğundan selam vermemiş. Selamını almamış. O esselamu aleyke ya Resulallah diyor. Efendimiz hiç selam vermiyor. O şahıs da birden bir toparlanmış. Edepli insanlar, saygılı insanlar, zarif insanlar. Gitmiş etraftan soruşturmuş, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine selam verdim, mübarek selamımı almadı. Acaba benim kabahatim nedir, sizin bir bilginiz var mı diye sormuş. Demişler ki bir kusurunu bilmiyoruz biz ama sen gelmezden önce Efendimiz senin binanı gördü, şöyle başını kaldırınca mescidin dışında biraz yüksekçe bir bina olarak senin binanı görünce bu bina kime aittir diye sordu. Biz de senin binan olduğunu söyledik. O kadar bir şey biliyoruz. Belki bununla ilgilidir.
Adam mescitten çıkmış mübarek, gitmiş, derhal yaptığı efendim ikinci katı sökmüş, binasını indirmiş, ondan sonra yıkmış yani, ondan sonra gelmiş Resulullah Efendimiz'e selam vermiş, Efendimiz'e selamını almış. Yani nerede bizim şimdiki gökdelenler, saraylar, villalar, yalılar, efendim, odalar, salonlar, salomanjeler, efendim, nerede o mübareklerin başlarını sokacakları yerler? Oda bile yok. Taksimatı bile yok içinde. Su bile yok. Efendim, hiçbir konfor yok. Ona bile razı gelmemiş Efendimiz. Biz şimdi bir yazlık, bir kışlık. İstanbul'dan Tekirdağ'a kadar. Yalova'dan Erdek'e kadar. Daha bilmediğimiz öbür taraflara kadar. Çanakkale'den Bodrum'a, Marmaris'e, Antalya'ya, Kemer'e, Alanya'ya, Mersin'e, Erdemli'ye, İskenderun'a kadar bütün sahilleri milyarları gömmüşüz. Milyarları sahillere gömmüşüz, gömmüşüz, gömmüşüz. Binalar yapmışız. Bir ay tatil yapmak için konforlu konforlu siteler yapmışız. Lüks lüks binalar yapmışız. Bana inanmazsanız bir otobüse binin, Tekirdağ'a giderken deniz tarafında oturacaksınız yalnız. Otobüsün sol tarafında oturacaksınız. Şöyle başınızı denize doğru çevirip bakarak öyle gidin. Görün bakalım efendim o kasabaları, o şeyleri, efendim sahil sitelerini, hallerini görün. Yazın geçemezsiniz. Arabalar böyle sıkışır. Efendim plajlılar, plajcılar, eğlenceciler efendim oralarda dolaşırlar. Caddelerden araba geçecek hal kalmaz. Siz geçemez duruma gelirsiniz. Oraya kızıyla karısıyla gidenler kızını karısını kaybedip öyle geliyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bizim oğlan fırttırdı. Bizim oğlan aklını oynattı. Bizim kız sapıttı. Sapıtır tabii. Sapıtır tabii. Hem de milyonları veriyorlar. Milyon değil milyar. Orada bir daire deniz kenarında efendim denize sahili olan, altın gibi kumu olan, pırıl pırıl denizi olan bir sahil. Ne kadar? Kim bilir kaç milyon? 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon. Şu kadar bin daire. Bir çarp, bir böl, bir topla, bir çıkart. Ne çıkacak? Türkiye'nin sanayileşmesi çıkar. Türkiye'nin büyük devlet olması çıkar. Her şey çıkar. Bu millette para var. Her şey var bu millette. Fakir millet. Yalan. Vallahi da billahi da yalan.
Her şey var ama şerre sarf etmekte var. Şerre sarf etmek olduğu zaman var. İşte bak ne güzel söylemiş Efendimiz, dost acı söyler, düşman güldürür. Ey insanlar, Allah Teala Hazretlerinden utanmaz mısınız? Yemeyeceğiniz kadarını topluyorsunuz, oturamayacağınız kadarını bina ediyorsunuz. Ve te'melûne mâ lâ tudrikûn, ulaşamayacağınız şeyleri ümit ediyorsunuz. Umut bağlıyorsunuz ona, tûl-i emel sahibisiniz. Nerede onlara ulaşmak? Onları efendim hevesliyorsunuz, ümit ediyorsunuz. Elâ testahyûne min zâlike. Bunlardan utanmıyor musunuz diyor. Demek ki Müslüman olanın böyle hareket etmemesi lazım. Sert bir ifade. Bu ifade çok büyük bir azar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den hepimize azar. İnsanın başını sokacak bir evi olması uygundur. İnsanın kimseye muhtaç olmayacak bir geliri olması, bir malı olması uygundur.